E kardeşim fırsat madem ayağına kadar gelmiş. Niye anlatmadın kıza gerçeği?
Abi kız beni takip etmiş diyorum sana ya. Beni evimin kapısında yakaladı. Orada anlatsam kız bir daha benim yüzüme bakmaz.
Acaba?
Hakan hocam bir ay oldu. Bırak da kızı biraz çözmüş olayım. Sen de bırak bu şüpheciliği abi. Bu şüphecilikle yaşanmaz.
Mesleki deformasyon diyelim kardeşim. Kusura bakma. Ya oğlum bak, arkadaşın olarak anlattığın hikayedeki tutarsızlıkları görüp seni uyarmaya çalışıyorum. Bak Karabasan gibi bir ailesi olan, çalıştığı yerde hava almak için burnunu bile çıkartamayan bir kız, senin gibi bir adamı söylediği ufacık bir yalan yüzünden terk edecek, öyle mi? Hiç gerçekçi değil kardeşim.
Ederdi. Abi anlattım sana o partide olanları. O kız öyle parada pulda gözü olan bir kız değil.
Ozan, sen bu partiye gidip kızın kim olduğunu öğrenmek için sorup soruşturmadın mı kardeşim?
Evet.
Aynısını kızın da yapmadığı ne malum? Yani diyorum ki senin kim olduğunu bu kız önceden biliyor olabilir. Anladın mı? Hem şu haline bak ya. Anlattığın hikayedeki adama hiç benzemiyorsun bile. O kızın olayı tamamen kurgu kardeşim.
Yani hocam yuh. İki dakikada kızı da gömdüm beni de. Ha o artist bende salak. Bu mu?
Estağfurullah kardeşim ya. Aşkın gözü kördür yani. O yüzden uyarayım dedim. Ya bak oğlum, ben samimiyetimize güvenerek konuşuyorum.
Ya tabii canım.
Yani kusura bakma da bana göre hiçbir kadın senin anlattığın kadar saf değil. Sen de bu aşkı saflık üzerine kurmuşsun. Yani sonradan olacaklardan dolayı üzülme istiyorum. Ha istersen dinlersin beni. İstemezsen de sallarsın gider.
Sen var ya o kızla tanıştığın zaman çok fena dumur olacaksın.
İnşallah.
Ben yarın konuşacağım.
Ha yani sen kapa çeneni, boşa konuşuyorsun. Ben kafaya koydum gidip alacağım kızı diyorsun, öyle mi?
Biliyor musun? Durduğum kabahat abi.
Ne diyeyim o zaman kardeşim? Tebrik ederim.
Senin de ezberini bozan bir kız çıkar karşına. <laughs> Yalnız o zaman görürüm seni.
Gerçekçi ol, imkansızı iste kardeşim.
Ya Hale. Hale niye bana anlatmıyorsun ya? Benden bir şey saklamanın bir alemi yok. Anlatsana.
Ozancığım sen ne kadarını biliyorsan ben de o kadarını biliyorum. İşte kızın dayısı ölmüş. Sana mesaj atmadı mı?
Oğlum bugüne kadar hasta bir dayısı yoktu. Tamam mı? Benden bunu yememi beklemeyin. O Musa sorun çıkardı gene değil mi? Eğer Umut'un aklına uyup da benden bir şey saklarsan Hale var ya.
Ay vallahi benim konuşma iznim bu kadar. Artık gerisi için Umut'u görünce onu sıkıştırırsın. Aa, bana da yazık canım.
Arkadaşlar, Sevil Hanım birazdan burada olur. Elimizi çabuk tutalım. Ha Ozan bu arada yeni gelen siparişleri kontrol et, eksik olmasın.
Okey.
Merhaba.
Hoş geldiniz Emel Hanım.
Hoş bulduk.
Anne ben sana gelme demedim mi? Anne niye geliyorsun? Niye geliyorsun?
Oğlum postiş ısmarladım, onu almaya geldim. Hem sen beni görmekten niye bu kadar huzursuz oluyorsun? Anne. Ben sana karışıyor muyum?
Emel Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Buyurun, sizi şöyle alalım.
Nerede lan o? Nerede hani?
Oğlum burası bir iş yeri, sen bir sakin olsana. Oğlum.
Her şey senin başının altından çıkıyor değil mi?
Lan bana bak, benimle düzgün konuş.
Lan kız kardeşim nerede lan? Bilmiyorum. Gel! Yürü gel hadi! Gel! Gel!
Hoş geldiniz. Kusura bakmayın, lütfen kusura bakmayın. Buyurun sizi içeriye alayım.
Ya bırak be! Lan bırak konuşacağım tamam bırak.
Ozan, Ozancığım sen içeriği toparla. Ben Musa'yı hallederim. Hadi gözünü seveyim bak, tek mantıklı adam sensin şurada, hadi.
Oğlum bıraksana!
Tamam bırak, bırak sen içeri geç. Hadi ben hallederim. Musa ne yapıyorsun sen? Bizi işimizden gücümüzden mi edeceksin?
Hale dökül.
İkinizle de özel olarak görüşeceğiz bu mevzuyu.
Tamam patron.
Hadi şimdi işinizin başına.
Dökül Hale, dökül hadi.
Ozan bir şey söyleyemem. Umut'a söz verdim. Umut'u dün gece mahalleden bir çocuğa vermişler.
Vermişler ne demek ya? Ne demek vermişler?
İşte çocuk gelmiş annesiyle beraber. Umut'un üvey babası da verdim gitti demiş. Kız evden kaçtı. Bana geldi. Musa da onu arıyor şimdi deli dana gibi.
Bana adresi ver.
Ozan.
Adres Hale, adres.
Ozan Fatih ikinizi de kovar.
Hale bana adresini ver.
Numara on sekiz Üsküdar.
Emel Hanım, istediğiniz gibi yarım saat sonra post işiniz hazır.
Yok şimdi bekleyemeyeceğim, zamanım yok. Sonra gelir alırım. Ah Hale ya.
İyi misin?
İyiyim.
Yine yaptın. Çok önemli bir şey oldu ve sen beni bunun dışında bıraktın. Neden?
Utançtan.
Gel buraya salak. Senin utanacak bir şeyin yok.
Ya ben kimsenin malı değilim, anladın mı? Beni kimse kimseye veremez, kimse kimseye satamaz.
Sen böyle bir şeye izin verir misin? Hayır. Değil mi? Tamam, peki ne yapmaya karar verdin?
Ya o eve sadece annemle Ali için katlanıyordum. Ama artık annemin güçsüzlüğü yüzünden hayatımı mahvetmek istemiyorum.
Ben günlerdir bunu yapmanın bir alternatifini düşünüyorum ki bu onlardan hiçbiri değil. Ama madem kader böyle, ona göre eğilip bükülmek lazım. Ben seni çok seviyorum. Çok fazla. Benimle evlenir misin?
Neden bir şey anlatmıyorsun diyordun ya. İşte bu yüzden. Sen hiçbir şeye mecbur değilsin, anladın mı? Kız iki ağladı diye evlenme teklif etmek ne demek ya? Saf mısın sen? Saçma sapan işler yapma. Ben kimsenin yükü değilim. Kendi sorunlarımı kendim hallederim.
Saf olan sensin. Sen benim halimi görmüyorsun. Sen benim sana ne kadar mecbur olduğumu bilmiyorsun. Beni nereden nereye taşıdın bilmiyorsun. Hepsini öğreneceksin. Sana hepsini anlatacağım. Ama yeter ki bana direnme.
Yarın bizimkilerle konuşacağım. O Musa da Zafer de artık bizim için bir sorun olmaktan çıkacak, güven bana. Ben senin artık üzülmeni istemiyorum. Anlıyor musun? Artık biz varız. Sen yok, ben yok, biz varız. Asma artık yüzünü.
Neyse hadi Hale gelecek. Toparlamam lazım buraları. Hadi kalk hadi.
Tamam, tamam. Şişt, bu arada ben de seni çok seviyorum.
Hadi. Ne yaptın sen ya? Ne yaptın sen? Umut ne yaptın? Ne yaptın? Salak. Sen kimsenin malı değilsin. Şimdi versinler seni bakalım. Hale ya. Musa'yı atlattığına emin misin?
O benimle dans edemez güzelim. Sen kafanı yorma. Ay yalnız şu anneni bir arasan. Yazık, kadın sabahtan beri kaç defa aradı.
Rahatı bozuldu diye arıyordur.
Yok, haksızlık ediyorsun.
Ya Hale. İstemediğim biriyle evlendirilmeme göz yuman benim annem. Birisine haksızlık ediliyorsa o da benim.
Aman tamam tamam. Gaza gel diye söylemedim. Hem gündemimiz başka. Ver bakayım şunu. Ay Umut. Çok güzelmiş. Kız bunun birikimi var mı acaba? Ha? İnşallah vardır da şunların çenelerini bir an önce kapatırsınız.
Hadi sus. Duyacak şimdi. Birikime falan gerek yok. Buluruz dayalı döşeli bir ev. İdare ederiz. Hem ikimiz de çalışıyoruz zaten.
Heh, geldi. Gel aslan Romeo'm. Gel bir öpeceğim seni. <laughs> Hadi gel şöyle otur şöyle baş köşeye. Sen de karşısına.
İyi geceler.
Ben neden burada yatıyorum acaba?
Ya sus. Hale duyacak şimdi. Hem seninle uyuyamam ki. Gebertir beni.
Yarın geliyor musun dükkana?
Önce bir eve uğramam lazım. Bir Musa'nın gazını alayım, sonra uğrarım belki.
Hayır hayır hayır. Bir dakika. Musa'nın karşısına tek başına çıkmıyorsun. Anladın mı beni? Bak ben yarın babamla konuşacağım. Ondan sonra beraber gideceğiz. Sen yarın dükkana git. Dinle beni. Bak tekrar ediyorum. Yarın dükkandasın. Okey?
Tamam. Ya bu arada benimle ne konuşacaktın?
Konuşacağım. Bir babamla konuşayım da. Sonra sana da anlatırım. Şöyle uzun uzun bir yemekte konuşuruz. Benim anlatacak aslında o kadar çok şeyim var ki. Ama hepsi güzel şeyler. Çok güzel şeyler aslında. O yüzden merak etme. Okey?
Ya çok merak ettiriyorsun pislik.
Sen de beni burada yatırıyorsun. Ben bir şey diyor muyum?
Neyse. Hadi iyi geceler.
Bana bak sakın cengaverlik yapayım deme, Musa'ya beraber gideceğiz.
Tamam.
Söz ver bakayım. Söz vermedin hala.
Tamam baş belası. Söz söz.
Seni çok seviyorum.
Ben de. Tamam hadi git. Hadi hadi.
Artık bu ofiste olman iyi oldu baba. En azından şehrin ortasındasın. Seni daha fazla görebileceğiz. Gerçi yine de annemin elindeydiği belli. Baksana ortalığı botanik bahçesine çevirmiş.
Anan oğlum işte, anan duruyor mu? İlla düzenleyecek, organize edecek. Böyle mimarlar sokacak, büyük büyük tasarımcılar getirecek. Kadının içinde var, içinde. Engel olunamıyor. Ee?
Evet. Baba benim seninle, daha doğrusu sizinle bir şey konuşmam lazım.
Heh. İşte ben de şu ağzındaki bakla ne zaman düşecek diye bekliyordum. Anan da bunu bekliyor. Bak ne oluyorsa bir an önce söyle, çatlatma bizi. Hı?
Tamam. Baba aslında ben e, sizinle bunu bir hafta sonra konuşacaktım. Biliyorsun benim telafi sınavları var. Onlar bitince konuşacaktım. Ama bak belki bana gene kızacaksın. Ama ne olur en azından şunu göz önünde bulundurarak beni dinle. Ben son bir aydır değiştim. Artık sorumluluklarımın daha bilincinde bir bireyim. Bunu, bu, sen de fark ediyorsun değil mi bendeki değişimi?
Ne yalan söyleyeyim. Avare hallerini de seviyordum. Onun için sesim çıkmıyordu. Ama hep iki arada bir derede kalıyordum. Yani bir yanım her şeyi yaşasın, her şeyi görsün. Benim sahip olamadığım her şeye sahip olsun oğlum diyordu. Ama bir yanımda ulan işin dozunu kaçırıyorsun diyordu.
Allah'ıma çok şükür ki son zamanlarda senden yana baya baya içim rahatladı. Sanki içinde bir pusula var da o pusula sana doğru yolu gösteriyor. İşte onu gördüm. E bir baba oğlundan daha başka ne bekleyebilir hayatta?
Bir gelin. Belki.
Ne? Oğlum iyi hoş diyorsun da daha dün bir bugün iki. Birbirinizi şöyle daha iyi yakından iyice bir tanısaydınız. Yani nedir bu yangından mal kaçırır gibi?
Baba ben Umut'u yeterince tanıdım. Güven bana.
İyi de biz de ailesini iyice bir yakından tanısaydık ha? Ne oluyor oğlum? Ben süs bebesi miyim? Önce her şeyi hazırlıyorsun, her şey ortaya çıkıyor, karar veriyorsun, sonra da gelip bize bildiriyorsun. Olmaz öyle şey. Akşam eve gideceğiz, ananla oturacağız, hep beraber bir karar vereceğiz. Ha olmaz demiyorum. Ama her şeyin bir adabı, usulü var değil mi? Ya benim tepeme attırma.
Ya baba tabii ki. Tabii ki önce üçümüz bir oturacağız, konuşacağız. Yani sizi öyle ezmek gibi bir şey estağfurullah olur mu öyle şey baba? Ne diyorsun? Benim demek istediğim şey şu. Baba benim içim o kadar rahat ki. O kadar rahat ki. Sen Umut'la tanıştığın zaman ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksın. Güven bana. Ne olur.
Okul?
Bu sene bitiriyorum. Sözüm söz. Yazdım buraya.
Vay kerata. Tamam o zaman şimdi bir kahve söylüyorum. Kafamız yerine gelsin ha. Of. Kafamı yeni yeni toparlıyorum. Dağıttın beni eşek sıpası. Maşallah ağzından her çıkan ayrı bir şok. Ya hala aklım almıyor. Sen gerçekten kuaförde çalıştın mı? Kızsam mı, aferin mi desem, gülsem mi bir türlü karar veremedim. Ama senin gibi bir haytayı eşek gibi çalıştırmayı başardı ya bu kız. İlk artıyı aldı benden. Ha bu onay veriyorum demek değil, öyle hemen heveslenme. Yani bu kadar büyük bir kararı tek başına almana şu anda bir şey demiyorum. Ama bak oğlum, bizim ailemiz üç kişi. Üç. Şimdiye kadar hiç birbirimizden ayrı karar almadık evelallah. Anana bunları anlatmak senin için. Sonra hep birlikte bir karar alırız. Ama öyle yangından mal kaçırır gibi hiç tanımadığımız, bilmediğimiz bir aileyle de hoppa nikah masasına oturulmaz. Onu da söyleyeyim. Tamam mı? Efendim? Hı.
Umut! Hadi be Hale.
Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Bana bak birader. Ya bir kıyak yapalım dedik. Canımızı okudun birader. Umut'u da kendine benzettin. Ortada bıraktınız beni. Hayır yani bundan sonra para falan sökmez, idare edemem seni.
Ya haklısın. Vallahi kusura bakma, olanlar bizim de kontrolümüzden çıktı. Sen sağ ol her şey için. İş bu arada düğünümüz var Umut'la. Beklerim. Kolay gelsin. Hale!
Ah Ozan, Fatih'i gördün mü? Yatıştırayım dedim ama ağzını açtırmadı.
Gördüm gördüm. Fatih'te bir sorun yok. Ben Fatih'le konuştum. Umut'u bulamıyorum, Umut'u. Seni de aradım, açmadın.
Ay yoğunluktan telefonuma bakmaya vakit mi oldu? Kim? Sekiz kere aramışsın.
Ya Umut bana söz vermişti. Beni evde bekleyecekti.
Uyuyakalmıştır.
Hale mümkün değil öyle bir şey. Gittim kapıyı çaldım. Kimse açmadı, bağırdım. Bir kere telefonu çaldı, açmadı. Tekrar aradığımda kapalıydı. Anlamıyorum ki ne oluyor.
Allah Allah. Yok.
Hale bu Musa'ya gitmiş olmasın?
Yok yok annesine gitmiştir. Aman onun telefonunu bilmiyor musun? Antika. Olur olmaz yerde şarjı tekliyor. Ben onu bulurum sana, sen merak etme.
Ben evine gideceğim, bakacağım buna.
Ay ölümü gör Ozan, delirme ne olur. Ben onu sana bulurum, bir celallenme, sakin.
Nasıl celallenme, nasıl sakin ya? Ya o hırt bir şey yaptıysa kıza.
Umut ona gitmez. Ben seni tek parça görmek istiyorum. Daha düğün dernek göreceğiz. Bak ölümü gör dedim, ant verdim. Ben Umut'u bulmadan Musa'ya gitmek yok. Hadi, hadi, hadi.